Bildiğiniz gibi e, tarım e, sigorta sistemi e, fındıkta da güncellendikten sonra e, Karadeniz coğrafyasında e, ve ilimiz ilçemizde de e, fındık çiftçisi e, aşırı e, yağmur, sel, e, su baskını, e, toprak kayması, don, buz vesaire fırtına gibi olaylarla, doğa olaylarıyla alakalı fındıkta sigortalama e, yapıyorlardı. E, bu seneye kadar e, bir e, aksama olmadan e, vatandaşımız belki ufak tefek e, aksaklıklar oluyordu ama bu sene e, çok ciddi anlamda e, sigorta e, sistemiyle alakalı e, üreticimizin sıkıntısı var. Nedir bu sıkıntı? E, İl ve e, ilçe müdürlüklerimiz e, canhıraş gerçekten çalışıyorlar. E, TARSİM Bölge Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Bilgilendirme toplantılarımızı yapıyoruz. Ama Tarım Bakanlığı'nın coğrafi bilgi e, sisteminden kaynaklı e, veri alamıyor. E, mevcut e, Türkiye genelinde de bu böyle. İlimiz ilçemize de böyle. E, bu veri e, coğrafi bilgi sistemi e, atıyorum bir alan üzerinde sizin e, arazinizin e, bilgisi e, sistem gereği e, buradaki acentenin görmesi gerekiyor. E, buna karşılık da işte o e, sınırlar içerisinde sigorta yapıyor. Bunu da Tarım Bakanlığı'nda bir birim var. Bunu ayarlaması gerekiyor. Bununla alakalı çok ciddi bir sıkıntımız var. E, buradan e, sizlerin aracılığı ile Tarım Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. E, fındığın çok hoşlandığı hava seyrediyor. E, dışarıda e, havanın e, güneşli olduğunda, Ocak ayının yirmilerindeyiz, yirmi, yani sonuna doğru geliyoruz. Şubat ayına gireceğiz. E, bu gibi e, bu, bu aylarda e, dışarıda e, havanın güneşli olması, güzel olması, ılıman olması vatandaşın bir baktığında e, hoşuna gider ama e, biz çiftçilerin hoşunu, hoşumuza gitmiyor bu. E, çünkü biz e, gelir kaynağımız fındık. Bu e, fındık gelir kaynağının e, şımarması e, eğer söz konusu olur ise e, önünden gelecek olan Mart, Nisan e, çok tehlikeli aylar bu aylar. Bununla birlikte don afetiyle karşı karşıya kalırız. E, fındığın açması e, bizi zor durumda bırakır. Bu anlamda e, Tarım Bakanlığı'nın e, bu coğrafi bilgi sistemini derhal e, çözümüne ulaşmalı. E, üreticilerimiz bir an önce sigortasını yapmalı. Aksi takdirde bizi çok felaket e, bekliyor, sıkıntılı günler bekliyor diye söylemek istiyorum.